Merhaba arkadaşlar. Hepinizden merhabalar. Bugün ormanda 99 gece. Bu 10 gün hayatta kaldı diyor. Aha. Biri geldi dedi. Ben geldim. Vallahi oyunu tek kişi oynayamam. Çünkü ilk defa oynadığımdan. Şşt, biriler gelsin ha. <gasps> 300 Ya ben niye giremiyorum ya? <laughs> Oğlum bir şeyler oluyor ama ben hiç... Ne yapalım, şuna gireceğiz. Ben seninle girebilir miyim? <laughs> Bu oyunu oynayamayacağız <laughs> demek. Arkadaşlar bu oyun biraz sıkıntılı ve sıkıcı deniliyor ve onun çözümüyle gemi yapma oyunu. Evet. Ve dünyanın en iyi gemi yapma oyununu çeken YouTuber'ı ben biliyorum. Biliyorum. Samet Karataş. Yani 2022'de her şeyi bitirdi. 2-3 yılda her şeyi bitirdi. Ve şöyle kıyametin bekçisi. Arkadaşlar ben nereden çıkacağımı bilmiyorum ama abi bu dünyanın en güzel internetine sahibim ya. Niye ben çıkmak istiyorum hiçbir yerde? Aa! Robotu yavaştan yapıyoruz. İzolasyonu da kapattım. Aa, ben niye böyle bir internet sahibim? Gerçekten soruyorum ya. Ha böyle. Çıkmayı bile bilmiyorum abi. Üçünü düşelim abi. Böyle öğreneceğiz. Şimdi tahta. Dünkü depremden herkes inşallah iyidir. O yüzden Sizin için video için anladım. Ah, yapmayın bunu bana, yapma. Tıklama tuşu yok abi resmen ya. Aha. Tıklama tuşu nerede acaba? He? Açtım sonunda şunu. Burada da 191 galiba. Heh. Şimdi uçmak gerekiyor. Şunu üstüne çıkıyorduk en son ve kılıç yapıyordum. Bakalım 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 87. Güzel. Aa. Bakın ezbere biliyorum. Resmen ezbere ya. Ve tamam. Bu ne? Aa. Bu bu. Bu da bu. Güzel sağlam bir bloktan yapmak istiyorum. Çok olan bir blok hani. Bana çok gelecek bir blok. Böyle kalması gereken bir bloktan yapmam lazım. Bu ne? Ya bu blok olmaz ya. Titanyumdan mı yapsam acaba? Titanyum artık para vermek istiyorum. Gerçekten ama. Ve en çok blokum şu an olan bu 99'lu. Abi ben hangi bloktan yapacağımı bilmiyorum ya. Güzel bir internetim olsa güzel internetle yapacağım. Şu ne? Arkadaşlar vallahi yapmayı bilmiyorum ya. Ya bir insan mı haritayı bilmez resmen. Şu an nasıl titanyum ne kadar kaldığı belli değil. Titanyuma artık para vereceğiz. Bizim tek alacağımız bundan al yapacağım vallahi ya. Tam şu dükkandan çıkak. Ya arkadaşlar ben bu videoyu çekemeyeceğim galiba. Abi içerisi bir müsait olsa ben bu odada çekmeyeceğim zaten. Resmen duvara yanaştım. Baksana şuna robotun. Yani bir dakika. Ay. <laughs> Tam konuştuk. Derdini anlattı.
Bir emoji de gönderdim buna. Ben bunu yapmayı blok bulacağım arkadaşlar internetimizden sonunda. Yani internetim güzel olduğunda blok bulacağım ama biraz internetimin de güzel olması gerekiyor. O yüzden şu an yapıyoruz. Ellerine bak şöyle kare kare. Yani bugün robotu geliştiriyoruz diyelim daha doğrusu. Yap bakalım şöyle. Ara! Moda Bey, Moda Bey. Tam bir kıyametin bekçisinin kılıcı olacak bak. Yani o yüzden fıtı fıtı. <laughs> Yani şimdi yapacağımız şey yani ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir bak. <laughs> Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Yani biz çok baskın yediğimizde ya arkadaşlar benim de sinirlenme vallahi. Ay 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 ay. Hoş gelmişsin. Sarışın yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Biraz kötü oldu kılıç ama bunu renklendireceğiz. Niu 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 niu. Tam bir Doruk'un kılıcı olacak. Kaydetmeyi de unutmayalım. Neden çok kaydediyorum söyleyeyim mi? Bazen internetim gidebiliyor ya. Çok yaşadığım şeylerden biri. Resmen çok sinirlendirdi ya bu internet beni. İnternet yüzünden şu an videoyu zor çekiyorum ya. Siz olun ama sakın Türk Telekom almayın.
Neden mi diyorum? <laughs> Çok telekomluysanız vallahi internetinizden nefret ediyorsunuzdur. Yani şu an çok ince işçilik yapmaya çalışıyoruz. Ben bu robotu ne zorluklarla yaptığımı siz biliyor musunuz? Sevmiyor bile sevmiyor. Sonunda bir kılıç yapalım, kılıç. Katana gibi mübarek. Yani katana gibi mübarek gördüğünüz üzere. Katana yaptık. Hayırlı olsun. Bir hayırlı cumalar mesajını alırım bence. Değil mi? Değil mi? Hadi bakalım. Şöyle robotu kontrol etmeye doğru gidiyorum. İnşallah kontrol edebilirim. Ya şundan çık. Bakın için. Bakın ne yaptı? Ya kapı. Dünyanın en kötü internetine sahip olan kişi bu oyunu oynayamaz. Resmen ya açık mı? Arkadaşlar bu videoda çok çok güzel şeyler yaşadık şu ana kadar. <laughs> İnternetin kötülüğü, ikinci kez istemeden <gasps> girmesi ve telefon aranması.
Ah, sonunda çıktık buradan. Bunu dün baskın yemeseydim oynuyorduk. Slap da oynayabiliriz. Slap. Yani bence bunu oynayabiliriz. Ama inşallah. Sıcak 50 derecede hayatta kalmaca. Böyle bakamaz. Çünkü benim internetim sayesinde her şey ya bu nasıl bir şeydir ya? Ben bu Muk kahve Ultra ne yapsak bunu? İlk önce onu bir süper pas tutturalım. <laughs> Ya. Şöyle. Bu niye bu kadar çok oynanıyor? Aha. Bu da bizim olacak. Clay. Bir abicim ya. Bu ne? Aha. Yaptım. Ve 100 para. Arkadaşlar ya. Ya neden böyle oluyor? Bir de olursa vallahi yumruk atacağım ya kendime.
Korku oyunu oynuyor mu lan? Nereden aklıma geldi söyleyeyim? Tehlikeli Gece Sığınak. Onda ben kesinlikle korkmamıştım. Ya bu niye böyle korku hemen? Korku. Korku. Bu ne lan? Yes, no. Bu ne? Ne? Bu biraz korkunç. Bu ne? Bu hiç korkunç değil. Ne? Ben burada yarısını oynamışımdır yani. Gülümse. Çılgın asansör. Korkunç öğretmen. Oyna ya da öl. Korku, kısa korku oyunları. Uyuyamıyorsun. Don't sleep. Abi nasıl oyun yapıyoruz siz ya? Yani nasıl oyun yapıyorsunuz Allah aşkına? Korku obiye bakalım. Korku obi. Yani. Kolay obi ne alaka? Kolay obi. Ya! Arkadaşlar ben biraz şöyle yeter, arama aynı kişi. Aynı kişi hep arar zaten. Korkutucu Beri, Egze, hapishane. Ne yazdıysa koymuş abicim ya. Kameramı da ortaya alacağım bakın. Bu videoyu özel kamerayı ortaya aldım. Ne. Bakın oynamışım %4 diyor. Oynadığımı da hatırlamıyorum. Hard mode. <gasps> Hard mode oynayacağım. İlk bu Beri nerede? Neyse, videoyu kapatacağım. 20. dakikada. Ve hep aynı oyuna girmesinden bıktım arkadaşlar. Ya, bir de neyden söyleyeyim mi? Sizin like atmamanızdan. Abone olmamanızdan. Yani o zaman hadi bay bay. Hiç oyun oynayamamıza rağmen bu videoda böyle olacak maalesef ki. Ama yakın zamanda bu internetle size hala da video çekeceğim. Anladınız mı? Yani anladıysanız abone ve like olmayı unutmayın. Atarsanız ben, atmazsanız ben. Hadi bay bay.